Cristiano Ronaldo'nun ailevi sorunları nedeniyle maçta yer alamadığı e, karşılaşmada Maguire'ın da hataları maça damga vurdu. Nasıl değerlendiriyorsun bu önemli karşılaşmayı? Evet.
Liverpool Everton Merseyside derbisi.
Hı hı.
E, İngiltere'nin önemli derbilerinden biri. Ama demin nasıl Liverpool Manchester United maçında söylediysem bu maçta da bisiklet farkıyla e, oynanacak. Yani Liverpool şu anda alev topu.
Evet. Nesine T V ekranlarından, Nesine Premier'den herkese merhabalar. Erman Yaşar'la birlikte Premier'deki son gündemi değerlendirmek üzere tekrar karşınızdayız. Hoş geldin Erman'cığım.
Hoş bulduk Sinem. Nasılsın?
İyiyim. Ben çok iyiyim de seninle ilgili bu hafta nereye gitsem Erman Yaşar, Erman Yaşar.
Hayda.
Bu nasıl bir şeydir böyle? Vallahi yani herkes seni soruyor.
Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum ilgileri için.
<laughs> Evet.
Ee, bana da seni soruyorlar aslında. Ne kadar şanslısın, Sinem Arslanoğlu'yla program yapıyorsun, şu bu diyorum.
Ben bilmiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Tabii. <laughs>
Evet, yani şanslıyız. Ee,
Teşekkür ederim Erman'cığım. Şimdi bugün yine gündemimiz dolu dolu. Ee, ilk konumuza başlayalım. Ee, Liverpool yoluna dolu dizgin devam ediyor. dört sıfır çok net bir galibiyet aldılar. E, şimdi ezeli rakipleri Manchester United'ı Anfield'deki maçta yani de yerindeyse perişan ettiler diyebiliriz. E, gol bile atamadı Manchester United. Şimdi e, Cristiano Ronaldo'nun ailevi sorunları nedeniyle maçta yer alamadığı e, karşılaşmada Maguire'ın da hataları maça damga vurdu. Nasıl değerlendiriyorsun bu önemli karşılaşmayı?
e, yani çok büyük siklet farkı var iki takım arasında ve açıkçası Liverpool'un oyunu Manchester United'a ekstra da ters geliyor.
Evet.
Ee, Manchester United zaten çok problemli bir takım. Manchester United'ın sorunlarını, sıkıntılarını burada çok konuştuk. Kötü bir kadroları var. Yani yönetim olarak iyi değiller. Birçok sorunu var bu kulübün. Ee, ve yani beş altı sene içerisinde Liverpool, Jürgen Klopp takımın başına geldikten sonra adım adım, adım adım, adım adım o mesafeyi açtı ve şu anda bizzat Ralf Rangnick'in, Manchester United teknik direktörünün söylediği bir söz var.
Evet.
En az aramızda iki takımın altı yıl fark var. Biz altı yıl gerisindeyiz diyor Liverpool'un. Bence daha bile fazla gerisindeler.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi siklet farkı var. Yani aynı siklette iki takım değil. Ee, Liverpool ve Manchester United. Bu sözler belki Manchester United'lar için biraz acı. Ee, İngiltere'nin en büyük kulüplerinden biri.
Kulüplerinden bir tanesi.
Belki en büyük kulübü diyenlere çoğu kişi itiraz etmez. Yani Liverpool'la beraber tarih olarak en büyük iki kulübü. Orası kesin.
Evet.
Ee,
Bu kadar net bir galibiyet bekliyor muydun burada?
bekliyordum.
Hı hı.
Ee, çünkü ilk maçta da beş sıfır yendi Liverpool ve elli dakikada beş yaptı.
Evet.
Manchester'ın kendi evinde Old Trafford'da elli dakikada beş yaptı.
Aynen.
O maçı ben anlattım. Sonra da durdu Liverpool.
Evet.
Yani Liverpool'un yedi sekiz gol ihtiyacı olsa o maçta yedi sekiz de atardı Manchester United'da. Dediğim gibi yani Liverpool mesela Manchester United zaman zaman Manchester City'ye sıkıntı yaratabiliyor. Büyük maçlarda diğer takımlara sıkıntı yaratabiliyor. Ama Liverpool'un oyunuyla hiç eşleşemiyorlar. Liverpool hiç e, zorlanmıyor. Son iki üç senedir Manchester United maçlarında. Vardır illaki istisnası. İllaki bir maçta, iki maçta Manchester United biraz daha zorlamış, biraz daha sorun çıkarmıştır.
Genel olarak ama net.
Ama genelde Liverpool e, bu büyük maçlar içerisinde en rahat üstünlüğü Manchester United'a karşı kuruyor. E, ilk yarıdaki maçı da baz alarak ben yine rahat bir galibiyet bekliyordum Liverpool'dan.
Evet, hep söylüyordun aslında.
Cristiano Ronaldo olsaydı da ben Liverpool'dan rahat galibiyet bekliyordum.
Peki skor bulur muydu en azından?
Tabii değişebilirdi. Yani Ronaldo'nun varlığıyla e, yine Liverpool kazanırdı maçı. Ben yani ilk maçta Ronaldo vardı.
Net. Evet.
beş yediler. E, o yüzden çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum şey olarak. Hani maçın kaderi anlamında. Ama tabii ki United daha etkili olabilirdi. Daha tehditkar olabilirdi. E, Harry Maguire'a da biraz fazla yüklenildiğini düşünüyorum. Şöyle çok kötü bir sezon oynuyor.
Evet.
E, çok fazla hata yapıyor ama biraz oyuncunun psikolojisini de bozdular. E, yani Manchester United'da kim çok iyi bir sezon oynuyor ki zaten? Yani e, Bruno Fernandes de geldiği dönemden daha kötü bir sezon oynuyor. Cristiano Ronaldo işte elinden geleni yapıyor ama artık otuz yedi yaşında ve hani böyle mükemmel bir sezon, yani kötü sezon oynuyor demiyorum kesinlikle, yanlış anlaşılmasın. Yine Ronaldo'nun çok kritik ipten aldığı e, maçlar, ipten aldığı gollerle e, kazanılmış maçlar var. Ama Ronaldo bile kendi standartlarında, bu takımın yapısından da kaynaklanıyor ayrı konu ama kendi beklentisinin gerisinde oynuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu takımda zaten iyi oynayan bir oyuncu yok.
Evet, gerisinde kaldı.
O yüzden de yani sürekli Harry Maguire'ın günah keçisi olması. Harry Maguire benim babamın oğlu değil. Ama artık biraz iş e, karikatürize olmaya başladı. İşte Harry Maguire onu yaptı, Harry Maguire bunu yaptı. Harry Maguire bence e, biraz psikolojiyi de kaybetti.
Tabii bir, bir kişiye yüklenecek bir durum yok.
O kadar kötü bir oyuncu değil kesinlikle Harry Maguire.
Hı.
Ben öyle düşünüyorum. Ama yani artık onun da kendine olan inancı, onun da kendine olan güveni paramparça olmuş durumda. Son bir senedir çok kötü oynuyor. Orası kesin. Ee, ama Liverpool çok yıkıcı şu anda. Yani Manchester City'den bile daha yıkıcılar.
İnanılmaz, inanılmaz gidiyorlar.
Hani ben Manchester City'den şampiyon alırlar demiyorum. Burada da daha önce de söyledim. Manchester City hala bir adım önde. Ama Liverpool kesinlikle Manchester City'den daha formda şu anda.
Kesinlikle katılıyorum. Geçen bölümde de yine konuşmuştuk zaten. Şimdi Burnley ile devam ediyoruz. Ee, Premier Lig'de bir devir sona erdi diyebiliriz. Yaklaşık on yıldır takımın başında bulunan e, Sean Dyche'la yollar ayrıldı. otuz Ekim iki bin on ikiden beri takımın başındaydı. Oldukça uzun bir süre. Ee, aslında elli bir yıl sonra da e, Avrupa Kupalarına taşımıştı Burnley'i e, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda. Önemli işler yaptı aslında Burnley adına ama bu sene küme düşme hattındalar. E şimdi Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Slaven Bilic'le görüşüyorlar. Sence nasıl olur? Nasıl değerlendiriyorsun bu durumu?
Ee, şöyle, birincisi Sean Dyche çok değerli bir teknik adam ve Burnley ile yaptığı işi e, çok az teknik direktör yapabilir Premier Lig'de.
Evet.
Ee, geçtiğimiz günlerde Pep Guardiola Bielsa'yı övmek için şöyle bir açıklama yaptı.
E, Bielsa'ya benim çalıştırdığım Barcelona kadrosunu, City kadrosunu verseniz o da şampiyon yapar ama ben onun ikinci ligden çıkardığı Leeds United'ı Premier Lig'e çıkaramam dedi. Ee, yani böyle daha küçük takımları çalıştıran ama aslında o takımların gücü ölçeğinde çok iyi işler yapan teknik adamları betimlemek için Sean Dyche de öyle.
Evet.
Yani şöyle de söylenebilir o. Hani Sean Dyche'a City'yi verirseniz o da şampiyon yapabilir ama Burnley'i yıllardır Premier Lig'de tutmak, yani Pep Guardiola da muhtemelen tutar.
Tabii, tabii.
Yani Pep Guardiola orada biraz da mütevazılık yapıyor. Pep Guardiola da tarihin gördüğü en büyük teknik adamlardan ve e, manyak beyinlerden biri.
Kesinlikle.
O ayrı konu ama hani söylemek istediği şey değerli. Sean Dyche gibi bir adamın e, Burnley'i yıllardır e, Premier Lig'de, çünkü Burnley gerçekten çok az para harcayan ve kadro kalitesi olarak hakikaten Premier Lig'in en altlarında yer alan takımlardan biri.
Evet. İstikrar.
Bu takımı yıllardır tuttu. İşte Avrupa seviyesinde e, oralarda zaman zaman Avrupa kontenjanında tutmayı başardı.
Evet.
E, bu sene istedikleri gibi gitmiyor işler ve Sean Dyche'ı kovdular. Doğru bir karar mı?
Sezon sonu beklenmez miydi? Evet, küme düşecekler artık ama
Ya bence Sean Dyche kalsaydı da sanki, bence şu anda da küme düşecekler.
bence de.
E, Sean Dyche kalsaydı da küme düşecekler gibiydi. Ama bence Sean Dyche'la hala bir tık daha fazla umutları olurdu gibi geliyor.
Hı hı.
Orada kulüp şunu düşünüyor muhtemelen.
Katılıyorum.
Artık yani olmuyor hoca ne yapsa. Burada bir şoklamaya ihtiyaç var. Yani oyunculara yeni bir kan, taze bir soluk, bir şoklama. Yani on senedir bu teknik adamla çalışıyorlar.
Hı hı hı.
İşte yeni bir adam, hadi son altı yedi hafta hop hani bir çıkışa geçelim gibisinden bir düşünce. Bu çok görülen bir şey futbolda ama ben Sean Dyche özelinde çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ee, Burnley biraz hocaya sanki vefasızlık mı diyeyim, hata yaptılar. Yani Sean Dyche gibi te- şöyle söyleyeyim, Sean Dyche çok Burnley bulur ama Burnley bir Sean Dyche daha kolay kolay bulabilir mi emin değilim.
Katı, katılıyorum. Bulamaz. Peki, katılıyorum. Şimdi, ha evet.
E, Bilic için de şunu söyleyeyim. Oraya geleyim. E, Bilic West Ham'la sonrasında alt ligde başka takımlarla da zaman zaman e, Premier Lig'de ya da işte Championship'te enteresan işler yaptı. Ama yani Bilic bu görevi şu anda mı kabul eder? Sezon sonunda mı kabul eder? Olacaksa bilmiyorum. Çünkü altı hafta kaldı. Yani Bilic görevi kabul edecekse de şu ara etmesi lazım. Çünkü geriye çok fazla maç kalmadı.
Tabii.
Şu ara ederse kurtarabilir mi bu takımı? Yani ya Everton ya Burnley düşecek gibi gözüküyor.
Zor gibi. Bence Everton düşmeyecek gibi.
Ben de Everton'ın düşmeyeceğini ve Burnley'nin sanki gideceğini düşünüyorum.
Evet, Ever-
Bilic de gelecek sene alt ligde bir çare olabilir belki.
Everton dün bir puan aldı. Burnley'nin bugün karşılaşması var, evinde oynayacak.
dört puan önünde Everton Burnley'nin.
Evet, bence bugünkü karşılaşmadan da Burnley'den ben çok umutlu değilim açıkçası. Şimdi Fulham'da devam ediyoruz. Premier Lig'e geri döndü. Şimdi iki bin on yedi ile bugüne, yani iki bin yirmi iki yılına bakacak olursak bir yıl Championship, bir yıl, bir yıl Premier Lig. Tam bir asansör e, görevi gören bir takım. Nasıl diyorsun, bu seneden sonra da tekrar Championship'e geri döner mi? Yani bir sonraki Sezon.
Vallahi dün yani çok fazla konuşuldu zaten bu konu. Yani bu takım sürekli düşüyor.
Evet.
Sürekli çıkıyor.
Sürekli düşüyor, sürekli düşüyor.
Sürekli düşüyor. Marco Silva çok değerli bir teknik adam.
altı yıldır.
Portekizli. Ee, onunla gelecek sene daha iyi bir iş yapabilirler mi? Yani herhalde biraz hatalardan ders çıkarmışlardır. Yani öyle bir şey ki takım şeye çok fazla geliyor. Championship'e.
Evet.
İyi bir kadrosu var Championship için. Championship'e düştüğü anda ligin doğal favorisi oluyor ve çok rahat çıkıyor. Bu sene de çok rahat çıktılar.
Çok rahat çıkıyor. Evet.
Yani gol rekorlarıyla puan e, ya yüz gole yaklaştı.
Evet.
E, dün itibariyle doksan sekiz golle galiba Fulham.
Evet, evet.
E, puan olarak da çok farklı. Ama Premier Lig'e de yetmiyor takım.
Yetmiyor.
Premier Lig'de de tık diye düşüyorlar. Hemen böyle onuncu on beşinci haftada en altta yerini alıyorlar. Çok ilginç. Yani Premier Lig'e az geliyor takımın gücü.
Evet.
Championship'e falan. Arafta kaldılar.
Fazla arafta kaldılar. Tamam.
Arafta kaldılar. altı senedir de o yüzden. Yani takım ne Championship'le yetinebiliyor ne Premier Lig'e yetebiliyor. Ee, biraz defansını güçlendirmesi lazım Fulham'ın. Ben onu iki yani bir önceki çıktıklarında da söyledim.
Hı hı.
Hadi hücum falan şu bu Mitrovic'i işte ki Carvalho da ayrılacak takımdan Liverpool'a gidecek. Ee, yani hücuma da biraz ekleme gerekebilir ama asıl bence savunma e, tarafını dört e, mevkiyi de dörtlü savunma oynuyorlar.
Hı hı.
Ee, daha yedeklemeli, hatta az iyi oyuncular getirmeli. Bu savunmaya ligde kalamıyorsunuz Premier Lig'de. Kalamadılar iki kez de. Ee, yine tehlike yaşamak istemiyorlarsa bu sene herhalde biraz ders almışlardır ve daha e, transferle dikkatli davranırlar. E, Fulham çok keyifli bir takım çünkü ve çok ciddi bir renk Premier Lig için.
Evet. Evet.
Ben seviyorum ve kalmalarını istiyorum. Umarım bu sefer kalıcı olurlar.
Özellikle gollü maçlarını da seviyorum ben de.
Hı hı.
<laughs> Şimdi e, dünyanın en büyük kulüplerinden biri olan Real Madrid'de e, kadroyu değiştirme ve gençleştirme süreci devam ediyor. Daily Mirror'da yer alan habere göre e, Reece James'i transfer, transfer etmek istiyorlar Chelsea'den.
Hı hı.
E, şimdi sen neler düşünüyorsun hem Real Madrid'le ilgili hem de e, yani Reece James nasıl sence olur Real Madrid'de?
Yani Reece James çok özel bir oyuncu. Ee, İngiltere'nin şu son dönemde çok sağ kanat bek ya da sağ bek bolluğu var.
Evet.
O bolluğun içerisindeki en önemli oyunculardan biri zaten Thomas Tuchel de üzerine titriyor. Chelsea de üzerine titriyor.
Hı hı.
Ama Chelsea bir kaos içerisinde biliyorsun. O kaostan faydalanarak e, Real Madrid e, şu anda Rüdiger'le de ilgileniyorlar Chelsea'den ki onun kontratı da bitiyor.
Maalesef. Evet.
Reece James tabii e, Real Madrid'in de sağ kenarında bir problem var artık. Yani şöyle, Carvajal artık biraz yaşlandı ve eski etkinliğinde değil. E, Lucas Vazquez oynuyor zaman zaman. Lucas Vazquez bir sağ kanat, yani sağ bek oyuncusu değil zaten.
Hı hı.
E, Carvajal oynuyor. Carvajal eski döneminde değil. Oraya bir transfer istiyor Ancelotti. Oraya bir transfer lazım Real Madrid'de. Reece James de cuk oturur.
Evet.
Çok çok iyi oyuncu.
Yani Reece James için kesinlikle iyi olur. E çünkü tamam, Chelsea çok büyük bir kulüp ve Premier Lig şu anda belki dünyanın en iyi ligi.
Evet.
Ama Real Madrid'e de hayır demek çok kolay değil. Yani Real Madrid dünyanın en büyük yıldızlarının oynadığı, işte Şampiyonlar Ligi'ni en fazla kazanan, La Liga'yı en fazla kazanan, yine La Liga'da şampiyon olmak üzere olan, yine Şampiyonlar Ligi'nde son dörde kalmış e, bir kulüpten bahsediyoruz.
Hı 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 hı.
Tarihte en iyi futbolcuları hep elinde tutmuş, e, hep en şaşalı, en e, üst seviyede kalmış bir takım.
Tabii.
Chelsea çok değerli olmakla beraber, yani tabii İngiliz oyuncular İngiltere'den ayrılmaya çok her zaman diğer oyuncular kadar, Fransızlar, İtalyanlar kadar sıcak bakmıyor.
Hı hı.
Buralardan koparmak çok kolay olmuyor.
Evet.
Ee, bilmiyorum Reece James ne düşünür ama ben onun yerinde olsam Real Madrid kapımı çaldıysa Real Madrid'e giderim tabii ki.
Evet. Re-
Real Madrid'e cuk oturur. Real Madrid için çok iyi olur.
Reece James'i şeyde çok iyi hatırlıyorum. Ç- Geçen sene Şampiyonlar Ligi finalinde geçit vermedi resmen e, City'ye.
Hı hı. Çok çok iyi oyuncu.
Evet, inanılmaz iyi bir oyuncu.
Çok çok önemli yetenek.
Bakalım neler olacak? Real Madrid'e gidecek mi göreceğiz. Erman'cığım, konu başlıklarımızın sonuna geldik. Ağzına sağlık.
İki maçımız var hafta sonu.
Evet, iki tane maçımız var.
Yani daha doğrusu çok maçımız var da biz iki tane seçtik.
Öne çıkardık. Liverpool Everton ve Arsenal Manchester United.
İki tane derbi.
Evet.
Liverpool Everton Merseyside derbisi.
Hı hı.
Ee, İngiltere'nin önemli derbilerinden biri. Ama demin nasıl Liverpool Manchester United maçında söylediysem bu maçta da bisiklet farkıyla e, oynanacak. Yani Liverpool şu anda alev topu yanıyor yani.
Evet.
Yak, yakıp yakıp yıkıyor.
Kazanmak zorunda.
Everton da kazanmak zorunda.
Everton da kazanmak zorunda.
Ee, kazanmak zorunda ama işte kazanmak zorunda olunca kazanamıyorsunuz.
Tam bir K G V.
Everton da kazanmak zorunda ama bu maçı kazanabileceğini hiç zannetmiyorum.
Hı hı.
Ee, ben Liverpool'un net bir skorla kazanacağını tahmin ediyorum. Yani e, handikaplı Liverpool iki buçuk üstü olabilir.
Hı hı. Evet, evet.
Yani Liverpool'un böyle bir üç dört gol atarak kazanacağı bir maç gibi geliyor bana Everton.
Aynen.
Ee, bir derbi maçı ama e, Everton çok kötü. Everton normalden daha kötü. Liverpool normalden daha formda.
Hı hı.
Çok dengesiz bir anda karşı karşıya geliyor iki takım.
Evet.
E, Liverpool acımaz.
Bence de. Ben de böyle hem bir hem de iki buçuk gol üstü bekliyorum. Liverpool'dan goller bekliyorum. Arsenal Manchester United. Arsenal tam düşüşe geçti derken dün inanılmaz bir çıkışa geçti. Chelsea'yi evinde yendiler dört iki.
Evet ve Manchester United'da çok travmatik bir Liverpool yenilgisinden geliyor.
Evet.
Ee, işte kulüpte birçok oyuncunun ayrılacağı konuşuyor. Kulüpte huzursuzluk hakim, kulüpte mutsuzluk hakim. Kulüp bir türlü istediği e, seviyeye gelemiyor. Arsenal ise dün çok moral düzelten, e, kendilerini çok iyi hissettiren bir Chelsea deplasman galibiyeti aldı dört gol atarak.
Evet. Tabii deprem. İnanılmaz.
Bu maça da favori çıkacaklar.
Hı hı.
Ben e, iki takımın da gol bulabileceğini de düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol varı da düşünürüm.
Aynen.
Ama e, taraf bahsi düşünenler Arsenal'e yakın olsun. Yani Arsenal kazanmaya daha yakın bu maç.
Evet, iki tarafta da aslında ev sahiplerinin kazanmasını bekliyoruz.
Evet.
Burada ben de karşılıklı gol var tarafındayım. Ronaldo da oynarsa herhalde ki oynar.
Antrenmana çıktı, muhtemelen oynayacaktır.
Evet, bir gol United'dan da bekliyorum. Ağzına sağlık Erman'cığım. Yine çok keyifli bir programdı.
Çok teşekkür ederim Sinem. Her zaman seninle program yapmak büyük bir keyif.
Haftaya görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Nesine Premier'in bu hafta sonuna geldik. Haftaya Erman Yaşar'la birlikte tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.